Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Emre ve bugün bir aydan sonra yine bir ay oldu büyük ihtimal. Çok özür dilerim video atmadığım için. Sınav haftamda falan filan telefonumu kaptırdım. Bugün çok güzel bir videoyla birlikteyim. Çünkü bir yıl önce slime yapmıştım. Hatta 1,5 yazdı ama biz ona bir yıl diyelim. İzlemediyseniz de şuradan falan çıkan i butonundan da o slime'a gidebilirsiniz. Hatırlayanlar da mega slime yapmıştım. Öyle başlıklı bir slime'ım vardı. Şu an o slime'a bakacağız ne oldu. Hala saklıyorum saklama kabında. Hatta şu an telefonu yasladığım kapta onda kartonun meyve şölenli kabında saklıyorum hala. Şimdi kafa bandımı takacağım şöyle. GoPro'yu da hazırladım. Uzatmadan videomuza geçelim bence. Evet, siz beni özlediniz, ben de sizleri özledim. Video çekmeyi özlemişim. Hadi uzatmıyorum, tamam uzatmıyorum. Hadi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, işte kabımız burada. Buradan çekiyorum. Şuraya da ışık yansıttım çünkü odanın ışığıyla uyuşmuyor böyle. Çok değişik renkler çıkıyor. Şu an açıyorum. Hatta şurayı da göstereyim sizlere. Buradan tutuyorum kameram falan nasıl ayarlıyorum. Evet, açıldı şeyimiz. Slime'ımız. Ay çok iğrenç duruyor da. Aslında benim boraksım vardı ama daldıracağız artık arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Ay anam. Hatta yani cidden en son bu slime'ı ellemiş olabilirim 1,5 yıl önce. En son cidden bu slime'ı elledim. Evet, hatırladığıma göre. Şöyle yapalım. Yani hala bir değişiklik yok. Bir kokalım. <laughs> Kokusu da güzel çünkü tıraş köpüğüyle yaptığım için. Kokusu da cidden harika. Hala değişmemiş. 1,5 yıl oldu. 1,5 yıl önce, 1,5 yıl önce <laughs> bu slime'ı yapmıştım. Anılar gözümde canlandılar. Evet, sesim iğrenç, bunu biliyorum. Size göstereyim ama cidden kötü ya şu an durumu. Bayağı kötü. Yani ay bak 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 yapıştı. Allah'ım şuna bakar mısınız ya? Yapıştı yapıştı. Yapıştı arkadaşlar. Aa, iyice yapışmaya başladı. Madırımızdan bir yardım mı alsak acaba? Bir su mu istesek? Bilmiyorum ki. Burada da evet şöyle göbüşüm görüyorsunuz. Anam. Çok değişik ya. Aslında masama koymak isterim şu anda fakat yani ders <laughs> çalışıyorum ben burada. Bir de geçmezse bunlar. Koyayım mı? Ay şuraya bakın. Ananı. Bu ne lan? Şuna baksanız arkadaşlar. İlk kendim baktım, sonra size gösteriyorum. Evet. İğrenç. Ay yapıştı. Oğlum. Şuna bakın ya. Kötü. İyice yaklaştırayım sizlere.
Iyk, ıyk, <laughs> ıyk. Evet, bunu da sizlere böyle göstermek istedim. Tamam, hadi sıraya koyuyorum da daha eğlenceli olsun diye. Koydum. Ay anam. Ay, inşallah yapışmaz. Anam da bana yapıştırır çünkü yapıştırır bir tane. Ay, 1,5 yıl oldu be. Anam üstüme yapışıyordu oyun. Oyun arkadaşlar üstüme yapışıyordu ya. Evet, gösteriyorum sizlere. Şu an hiç başka bir yere dinleyin. Umarım sizleri rahatlatabilmişimdir. Evet, çok değişik. Şu an burada olmak isteyenleriniz vardır büyük ihtimal. Evet, 3 dakika Samut gibi slime oynuyorum. 3 dakikadır slime oynuyorum. Elime fena yapıştı. Şimdi ben bunu nasıl temizleyeceğim? Ha? Ben bunu nasıl temizleyeceğim? Arkadaşlar bekleyin de şunu ben bir temizleyip kaba koyayım. Iy, şuna bakın, kıl. Görebiliyorsanız işte kıl. Bir yılın sonucu böyle bir şey doğurdu. Bir yılın sonucu böyle bir şey doğurdu arkadaşlar. Iy. Vallahi anam. Durun ben bir yardım alayım yoksa öleceğim ya. Yardım alıp geliyorum. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi en son hali şu. Şu kadar çıkarabildim. Sizlere de göstereyim. Bu kadar çıkarabildim. Yani başka fazla çıkaramadım. Annem yardımıma koştu. Canım anam. Şöyle boraksımızda en son kalan boraksım da bu. Bunu şey yapıyorum. Ay, görüntüde bozulmalar oluyor. Fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Son kalan şarjımı da zaten size yaptım. Şarj aletinde de bozukluk var. Onu da şey yaptıracağım. Şimdi telefonuma geçeceğim. GoPro'dan çıkacağım. Bay bay. <laughs> Geliyorum geliyorum. Bitmedi video. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir aydır tekrar video atamadım. Şu sıralar YouTube'u aksatıyorum. Ama sınavlarım vardı ve bir hafta telefonum elimden alınmıştı. O yüzden de düzenleyemeyeceğim için görsel efektleri falan video çekemeyeceğim için video çekemedim ve aklıma fikir de gelmedi arkadaşlar. O yüzden telafi videosu olsun diyelim buna. Şu vakitten sonra atmaya devam edeceğim. Eğer GoPro <laughs> tabii yani düzelirse. Her İstanbul'a gideceğimde, bu ocağın 18'inde de okullar kapanınca da İstanbul'a gideceğim. Biletimi de aldım. Yani bir şanssızlık var. Her İstanbul'a gideceğimde bir bozukluk oluyor GoPro'da. Hayırlısı bakalım. Umarım kendisinde bozukluk yoktur. Şarjında bozukluk vardır. Onu da düzeltebilirim. Başka bir videolarda görüşmek üzere demeden önce Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Şuraya bir yere koyuyorum arkadaşlar. Ve like atmayı da unutmayın. Hala abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Anılar anılar, şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar, beni bu akşam ağlattılar.